Merhaba arkadaşlar. Öbürü videolarda ne yapıyordu? Korece dersi veriyordu. Kore şarkıların sözlerini ne kadar Türk olmuşum bilmiyorum ama olduğum kadarıyla Türkçe olarak size aktarmak istedim. Ya yanlış olsam da sizinle bu anlamları paylaşmak istedim. Birinci video olarak Fake Love seçtim.
널 위해서라면 난 슬퍼도 기쁜 척할 수가 있었어.
Bakın, 널 위해서라면 난 슬퍼도 기쁜 척 할 수가 있었어. Senin için, 너를 위해서 diyor ya. 위해서 için demek de sonra da 라면 geliyorsa ya senin için ne olursa olsun yani. Ne olursa olsun senin için ben mutsuz olsam da üzgün olsam da mutluyum gibi davranabilirdim diyor.
널 위해서라면 난 아파도 강한 척할 수가 있었어.
Gene 아파도 강한 척 할 수 있었어. Ya ne olursa olsun senin için ben acı çeksem de bile güçlü gibi yapabiliyordum.
사랑이 사랑만으로 완벽하길 내 모든 약점들은 다 숨겨지길.
Evet, burada da 사랑이 사랑만으로 완벽하길. Ya aşk sadece hiçbir şey katkı olmasın, sadece o aşk aşk ile tamamlansın. 내 모든 약점들 다 숨겨지길. Yani benim eksikliğim, hatalığım her şey saklansın.
이루어지지 않는 꿈속에서 피울 수 없는 꽃을 키웠어.
Ya diyor işte diyor bu gerçekleştirilmeyecek. Bu hayal içinde, ya gerçek olmayacak bu hayal içinde açılmayacak bir çiçeği besledim diyor ya. Ne kadar acı. Çok hastayım yani fake love. Yastık mastık falan atıyor ya.
Just for you. 세상을 줬네. Just for you. 전부 바꿨어. Just for you. 나를 너무 Who are you?
Evet. 세상을 전부 줬네. Just for you. Just for you. Sadece sırf senin için bütün dünyayı harcadım. Ve just for you. Sadece sırf senin için 전부 바꿔서 her şeyi değiştirdim. Senin için.
우리만의 숲 너는 없었어. 내가 왔던 루 잊어버렸어. 나도 내가 누구였는지도 잘 모르게 됐어. 거울에다 지껄여봐. 너는 대체 누구니?
Evet. 우리만의 숲 너는 없었어. Orman için bizim ormanımız. Hiç kimse. Bizim ormanımızda ne eksik? Sen.
Ya ormanımızda sen yoksun. 내가 왔던 route 잊어버렸어. Benim yürüdüğüm yol bile, yolum bile unuttum ben. Ya şimdi öyle bir her şey unuttum ki ben kendim kim olduğumu bile olduğum bile unuttum. 거울에다 지껄여봐. 너는 대체 누구니? 거울 ayna demek. Yani aynaya bak diyor. Sonra sen kendi kendine sor diyor. O şarkıcı şimdi birinci şahıs olarak soruyor. İşte sen kimsin? Burada 지껄여봐 var ya. 지껄이다 asıl konuşmak. Yani 말하다는 bir aşağı seviye. Böyle argo. 지껄이다 derken böyle kötü kötü konuşmak oluyor. İşte aynısı senin için ben üzgün olsam da mutlu gibi. Evet, acı çeksem de bile böyle güçlü davranabilirdim. Aynen aşık aşıkla tamamlansın. Benim eksikliğim saklansın. İşte. 널 위해 예쁜 거짓을 빚어내. Yani senin için güzel yalanı yaratıyorum. O kadar sevmiş ki kendimi silip de bile senin oyuncağın olmak istiyorum. Ya şimdi ne demek? İçimi, işte ruhumu, düşüncelerimi hepsi silsem bile sana ait olmak istiyorum. Değil mi? İşte senin için güzel yalan yaratıyorum. Benim silip senin oyuncak olmak istiyorum. Ben böyle anlatırken o kadar ben de acı çekiyorum ki böyle çok üzgün ya. Hem böyle öfke var hem de çok aşık var burada. Benim ifadem zaten belli.
Why you sad? I don't know. 난 몰라. 웃어봐. 사랑해 말해봐. 나를 봐. 나조차도 버린 나. 너조차 이해할 수 없는 나.
Bakın şimdi bu kendi birinci şahısı olarak kendi kendine söylüyor. 난 몰라 웃어봐 사랑해 말해봐. İşte ben bilmiyorum artık. Bireysel olarak o ben aşık olan o kız var ya, ona söylüyor. Bir gül diyor. 사랑해 말해봐. Ba- bana de ki seni seviyorum. Bir kere de. Artık konuşma oluyor. Üçüncü şahısı ve ikinci şahısı, yani ben hariç söylüyorum.
하네 네가 좋아하던 나로 변한 내가 아니라 하네. 예전에 네가 잘 알고 있던 내가 아니긴 뭐가. 난 멀었어.
사랑은 너가 사랑.
O, o çocuğa diyor yabancı gibisin. Bu da diyor ya seni sevdiğim için her şeyi değiştirerek sana ait olacağım diyorum. Ona göre ben değiştim diyor. Sonra 아니라 하네 diyor. O demiş hayır sen yabancı gibisin demiş. Sonra 예전에 네가 잘 알고 있던 나 işte kendi demiş ki benim eskide tanıdığım gibi değilsin, yabancısın diyor. Yazık ya, çocuk senin için her şeyi değiştirdi. 아니긴 뭐가 아니야, 난 눈 멀었어. 아니긴 뭐가 아니야 diyor. Hayır itiraz ediyor ya. Ya ben senin için değiştim diyor. Sonra o da hayır değilsin diyor. Sonra artık ben kör oldum diyor. O da diyor ya bu nasıl bir aşk diyor. O da çocuk da işte
I don't know, I don't know, I don't know why. Ooh, 나도 날, 나도 날 모르겠어.
나도 날 나도 날 모르겠어. Ben kendimi bilmiyorum artık. Kendim kim olduğumu bile bilmiyorum.
Ooh, I just know, I just know, I just know why. 'Cause it's a fake love, fake love, fake love.
Evet. Ben sadece bunu biliyorum. Ben sadece bunu biliyorum ki çünkü bu fake love. Bu yalan aşk işte. Bundan sonra gene
널 위해서라면 난 슬퍼도 기쁜 척 할 수 있었어. İşte senin için mutsuz olsam da üzgün olsam da işte mutlu gibi davranabilirdim. Senin için ben yani güçsüz olsam da işte yaralansam da acı çeksem de böyle güçlü gibi davranabilirdim diyor. Hani bu aşık aşık olarak tamamlansın. Ya bir başka bir katkı olmasın. İşte benim bütün eksikliğim böyle saklansın. O gözükmesin. Aşık, aşık olarak kalsın. Başka bir şey olmasın.
ne kadar güzel. Zaten ekran görüntü bile çok iyi, çok güzel. Güfteler var ya, efsane, efsane. Şiir gibi. Bunu anladınız mı? Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Bir de başka bir merak ettiğiniz şarkı sözü varsa o şarkıyı yoruma yazın. Hemen o videoyla karşınıza geleceğim. İyi akşamlar.